Acaba? Yayın var mı yok mu? Hocam yayın varsa yoksa bize bir söyle ya. Sistem. Harbi bak sistem. Söyle sistem söyle kanka. Ben bakayım yayın var mı yok mu? Çok merak ediyorum ya. Harbi çok merak ediyorum. Telefondan bakayım. Aa yayın varmış lan. Merhaba kanka. <laughs> Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun? Abo ne yapıyorsun abo? Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. Ne yapıyorsun, nasılsın ya? Böyle niye yayın açıyorsun? <laughs> Nasıl açayım kanka? Nasıl yayın istiyorsunuz? Şöyle biraz aşağı getireyim kanka. Short gibi. <laughs> Short gibi mi kanka? Short gibi daha güzel olmuyor mu? Short olmasın mı? Ne yaptım? Abo kanka ben sana gülüyorum zaten. Sen her tarafın komik abo. Aleykümselam kardeşim. İyi ki varsın, kralsın. Teşekkür ediyorum. Abo seni sevdiğim için gülüyorum. Vallahi bak seni sevdiğim için gülüyorum. Ver kanka numaranı. Instagram'dan yaz. Konuşuruz kardeşim. Seviyorum seni. <laughs> Ver ver. Abi mega, mega kumbara. Adamsın kanka. Annemin ölmesi. Yok kanka estağfurullah, olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey abocum? Abo bilmiyorum, sen sallıyorsun bir tık ya. Harbi çok sallıyorsun kanka. Ben senin bak. Senin sallamalarına çok denk geldim kanka. Sen bir tık sallıyorsun abo. Bak TikTok'ta da çok sallıyordun. Allah korusun annene bir şey olmamış kanka. Sen burada atıyorsun kanka. Ben seni biliyorum abocuğum. Yapma. TikTok'ta çok yaptın kanka ya. Yok ben şundan hoşlanıyorum. Yok bundan hoşlanıyorum. Yok bilmem ne. Aleykümselam kardeşim, hoş. Arkadaşlar yayına bir like atın ya. Valla Brawl Stars geleceğim de biraz dedim sizle sohbet edelim ya. Abi 8 tane. Yok kanka atmayacağım atmayacağım. Bot ise <laughs> Arkada kapı açıldı. Aynen kanka biri girdi ya. Biri girdi, yapacak bir şey yok. Şarkı açalım kanka. Yani. Yani kardeşim şarkı açalım ya. Gerçi şarkı açınca ben yorumları <laughs> görüyor muyum? Göremiyorum.
Ya şarkı açmayayım ya. Oğlum ben nereye girdim lan? Abi yayın nasıl açıyor? Din normal açılıyor kanka yayın. İleti Emir tarafından. Emir adamsın kanka. Ya benim anlamadığım şey, bana niye bot diyorsun? Ben onu anlamıyorum ya. Bot diyebilirsin. Eyvallah da Brawl Stars oynamıyorum şu an ya. Normal konuşuyorum kanka. Normal normal konuşuyorum kanka. Senin kancık kelleni bedeninden ayırmaya geldim. Ya bot diyebilir ama şu an Brawl Stars oynamıyorum be kanka. Vallahi yani yapma gözünü seveyim bak, illa uçak mı uçurayım burada? Aleykümselam. Gel hocam, adamsın, kralsın, seviliyorsun. Arkadaşlar şu yayına bir like atın. Kimse like atmamış ya yayına. Kimse like atmamış. Ha canlı yayında. Yok yok, Instagram'da vereceğim kanka. Ne canlı yayını? Hocam. Ben de 50 abone olduktan sonra 24 saat beklemen gerekiyor diyor. Tabii kanka, beklemen gerekiyor. Ya ben şöyle bir 30 bin abone olayım ya. Vallahi bir 30 bin olalım kanka. Harbi diyorum, bir 30 bin olalım. Harbi diyorum kanka. Bir like benden. Aynen kanka, bir like atın ya. Kimse like atmıyor vallahi. Aynen kanka, kanala abone ol, like atın ya. Harbi bak. Canlı sohbet bu kanalı önerme. Ne oldu ya önerme? Hayırdır ya. Canlı sohbet. Sohbet fit. Abi ama telefon numarası canlı yayın. Diyebilir kanka <laughs> Instagram'dan. 11 kişi var, 9 like var. Harbi mi kanka, 9 like mı var? Ben görmedim valla. Bakayım tekrar. Oha, 11 kişi 11 like. Adamsınız kardeşim, seviyorum sizleri vallahi, kralsınız, teşekkür ederim. Kanka bu mesajı nasıl sabitleyebiliyorum? Bir saniye. Sabitledim kanka. Kanala abone olup like atın arkadaşlar vallahi harbi atın kanka. Arka üstten yayını beğen. Aynen kanka, beğenelim ya. Harbi beğenelim. Vallahi bak. Birazdan Brawl Stars yayını gelecek. Birazdan Brawl Stars yayını gelecek arkadaşlar. Birazdan Brawl Stars yayınıyla karşınızda olacağız. Bize kurgu da lazım bu arada. Harbi bak, bu aralar bayağı izleniyoruz kanka. Bari bu izlenmemiz boşa gitmesin. Bence Mac daha iyi. Olsun kanka. Bak son çektiğimiz kurgular izleniyor kanka. Kanala yerine nanala. Sen dedim. Nalala mı dedim? Olabilir kanka. Blackpink. <laughs> Sana kalan hero benden zero artık hedefi. Kanka benim pozum bak. Arkadaki kişiyi bilen var mı arkadaşlar? Bak arkada bir lan çekilemiyorum bir saniye. Şöyle lan bir saniye bir saniye. Hocam şu tarafa doğru gitsem arkadaki kişiyi görebiliyorsunuz. Arkadaki kişi kim?
Benim mod yapabilir misin lütfen? Abo. Bilmiyorum be abi valla. Ya hiç yayınlara gelmiyorsun be abi. TikTok'ta bayağı destek veriyordun ama. Adamsın Emir. Adamsın kardeşim, biliyorsun bak. Ben Ronaldo'cuyum aga. Ben Ronaldo'cuyum yani. Ronaldo'yu severiz aga. Da, yüksek görüntü kalitesi. GT yapın beyler. GT yapmak için. <laughs> GT ne ya? Artık geliyorum. Vallahi abi kanka iki yayındır gelmiyorsun. Bu yayına geldin sadece. Diyorum ki kanka vallahi iki yayına gelmiyorsun. Güzel galiba. Bakayım kanka şuna. Ben giremiyorum şu an. Kaya giremiyorum. Ya bu Shorts yayınına oyun da ekleyebiliyor muyuz? Onu anlamadım ya. Oyun ekleyebiliyor muyuz? Beyler. Oyun ekleyebiliyor. Bana bildirim gelmiyor bazen abi. Abi videoda adımı söyleyecektin. Ya Göktuğ kanka vallahi unutuyorum. Yemin ederim unutuyorum ya. Vallahi kanka kusura bakma. Unutuyorum. Şerefime kitabıma unutuyorum bak. Varsın seviliyorsun ama unutuyorum. Harbi unutuyorum kanka. Abi yazdığımı oku. Ne yazdın? Abi bana da gelmiyor. Niye gelmiyor? Bildirim açmadınız mı kanka? Açın kanka bildirimleri. Ya benim moderatör yapar mısın? Abi lütfen abi. Kanka ben moderatörlerden birini çıkaracağım, seni yapacağım. Moderatörlerden birini çıkaracağım. Yayına gelme bir. Benle video çekecektin. Kanka Ghost, senin Instagram'ın yok bende. Senin sohbetin kapalı. Nasıl video çekeceğiz? Allah için bana bir öneri de bulun. Yani nasıl video çekeceğiz kanka? Abi yeter okumuyorsun. Görmüyorum ki. Bak mod istemeyin ya. Aynen kanka mod istemeyin. Ama birini çıkarıp seni yaparım kanka. Birini çıkarırım. Yayına gelmeyin bir moderatör çıkarırım kanka valla. Bazıları gelmiyor bu aralar. <laughs> Sesli video at bence. Sesli video nasıl oluyor kanka? Ya arkadaşlar döner sipariş ettim tamam mı? Normalde Brawl Stars gelecektim. Döner sipariş ettim kendi dükkanımdan tabii, benim kendi dönerci dükkanım var ya. Ondan döner sipariş ettim. Döneri bekliyorum. Döner gelse de ondan sonra BS yayını geleceğim. Ark üstten yayın. Arkadaşlar evet ya üstten yayını beğenelim. Vallahi beğenelim abim ya. Harbi beğenelim ya. Abi daha 10 yaşındayım, 11 yaşına gideceğim. Baya iyi kanka. Adı büyükeyim kardeşim. Abi döner mi? Yok ya kanka ne bileyim döner var kanka bu saatte açık. Canım tantuni de çekti, döner de çekti ama döner sipariş ettim. Yapacak bir şey yok.
Mesela Brawl Stars'ta başkasıyla konuşurken video çek. Başkasıyla konuşurken mi? Kanka kimle konuşayım? Kimse de yok ki. Kimse de ne Instagram var ne numara var. Kimle konuşayım kanka Allah için? Abi Esra Eden'i seviyorum. İyi ki varsın Esra. Kralsın, teşekkür ediyorum. Abi döner dükkanım. Ya kanka döner dükkanım oyunda var ya. Lafın gelişi espri yaptım. Gel benimle konuş. Konuşuruz kanka, ayıp ediyor ne? Ama kanka ikimizin olduğu bir içerik lazım. Bak başka birini almayalım kanka ya. Vallahi bak sohbette olmayanı almayalım çünkü ben istediğim şeyleri yapamıyorum. Yeter oku ya. Ne yazdın Kedulu Hoca, görmüyorum. Yeniden yaz. Bu açıdan bakıldığında bu nedenle ve biz. Arkadaşlar like atın ya, bak like daha 11 ya. Kimse like atmıyor. Bu ne abi? 13 olmuş. Aleykümselam baba Piro. Kralsın kardeşim. İyi ki varsın, seviliyorsun adam. Benim dönerim gelse arkadaş dönerimi yiyeyim. Ondan sonra BS yayını geleceğim. Ben varım abi. Ya Emir bak. Geçen sana yazdım Instagram'dan. Emir beraber bir içerik çekelim. Yok abi ben çekmiyorum demedin mi? Dedin kanka. Ben dedim ki ben seninle bir daha içerik çekmem dedim. Abi senin hesabın 2 milyon çıkmış. Bu abi benim de 2 milyon çıktı benim. Sende nasıl 71 karakter var nasıl? Kanka ben şöyle söyleyeyim sana, 2024 bu hesabı açtım ama başka bir hesabım var. 2020'de başladım oyuna. Başka bir hesabım daha var. Yayında göstermiştim daha önce size. Başka bir hesabım daha var. Yazmış. Abi ben de gerçekten anladım. Allah Allah, bir adamın nasıl döner dükkanı. <laughs> Abi benle içerik çek. Kanka Instagram lazım. Abi seninle aşamalı efsanevi yapalım mı canlı yayında? Yok kanka ben o kadar iyi oynayamıyorum. Yapamam ki. <laughs> Ancak nasıl yaparız biliyor musun kanka? Bak ben o kadar iyi bir oyuncu değilim. Sadece mini game'leri güzel yapabiliriz. Mini game bak. Mini game oynayabiliriz. Tamam mı kanka? Harbi diyorum, mini game oynayabiliriz. Abi rakibin karakteriyle kazanak. Aynen bak. Rakibin kanka bizi öldürenlerin karakterleriyle kazanacağız da inşallah o karakterler bende vardır. Bende bazı karakterler yok. Abi Instagram veren gizemli yaparız. <laughs> Yaparız kanka, gizemli yapabiliriz bak. Ama efsaneviye kadar yayında kasamam kanka. Yayında kasamam da şeyde kasarım. Normalde kasarım. Yayında kasamam. Ha burada verme verme. Benim Instagram hesabım var. Oradan ekle kanka. Oradan beni ekle. Oradan beni ekle kanka. Arkadaşlar yayına like atın ya. Bak bak görüntü gitti. Lan görüntü gel. Görüntü. Ha gelsene kardeşim. Ben gizemli olur, sen efsanevi bile olursun.
Yok be kanka, o kadar da değil ya valla. Abi gel kasak, ben gizemli 3 oldum. Harbi bir kanka. Ben efsanevi elmasım şu an. Elmasım. Ya Goş. Kanka bir şey diyeyim sana. Ya Allah için Knockout'ta Mortis alıyorsun bak. Bugün seninle oynadık ya. Knockout'ta Mortis alıyorsun. Savaş topunda Mortis alıyorsun. Orada Mortis alıyorsun. 7 kere Mortis aldın kanka bak. Ya birinde bazı haritalarda Mortis gitmiyor. İnadına Mortis alıyorsun. <laughs> Abi son videoda ben Instagram hesabımın ismini koyarım bak. Kanka benim bak YouTube profilime gir. Orada benim Instagram adresim var. Oradan beni ekleyebilirsin. Zego. <laughs> Lan Zego. Ghost eksi 3 ay. Abi video çekecektin. Senle. Ben neden böyle? Haklısın, okumuyorsun ya. Kedli hocam yaz okuyayım kanka. Gerideki mesajı nasıl alayım ben ileriye hocam? Valla. Abi bizi öldüren karakteri seçmek iyi video fikri. Aynen kanka bak bu olabilir ama benle konuşacaksın kanka bak. Ben seni arayacağım Instagram'dan kanka. Instagram'da konuşacağız, tamam mı? Konuşurken aynı zamanda oyun oynayacağız. Öyle daha çok izlenir. Emir eksi. Abi sen hep gecenin kardeşinle oynuyorsun, ben sana demeyeyim. Kanka ben kardeşimle oynuyorum çünkü kardeşimin canı sıkılıyor, işten geliyor. Onunla biraz oynuyorum, ne yapayım? Mega kumbara. Kanka ben her gün video çekiyorum bak. Her gün ben saat 12'de 12'de 1'de başlıyorum video çekme. 2'de falan bitiriyorum. Editliyorum, montajlıyorum. 20'de atıyorum. Abi son videoma yorum yap. Tamam kanka bakarım. Mega kumbara kasmayanları atacağım. Hocam şu an atma, yarın atarız hocam. Yarın hep birlikte atarız. Yarın hep birlikte yayında atarız. Bak bir bakarım kanka yayından sonra. Arkadaşlar benim sesimde bir sıkıntı var mı? Abi senin bir baba prosu. <laughs> Evet kanka baba proyum. Baba pro. Şöyle bir hareket, şöyle bir futbol. Kanka benim hareketim bu ya. Harbi bak bu hareket çok tutuluyor kanka bu arada. Adamlar bedava star hediye açıyor ya. Kanka bana Edgar çıktı ya. Gecenin hükümdarı Edgar. Çok iyi kostüm. Harbi çok iyi kostüm kanka bu arada. Zego Arapça yazma kanka. Türkçe bilmiyorsun sen, Arapça yazıyorsun. Zego bak. Dang diye vururum kanka. Abi seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Kardeşim adamın dibisin, kralsın. Bak şöyle olunca görüntü daha iyileşiyor kanka bak. Şöyle olunca daha iyileşiyor. Çekince ne oluyor anlamadım. Erkek ya. <laughs> Sona kalan hero bendim zero. Artık hedefler private hero. Benim eskiden Brawl Stars'ta ismim Mahmut 31'di. Ya ne alaka Mahmut 31 hocam? Hocam ne alaka? Bak hocam bak görüntü gitti hocam. Hocam bazen görüntü gidiyor. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Hokus pokus yapıyorum. Ya düzelmedi bir saniye. Hokus pokus. Düzelecek kanka bak. İyi izle. Gördün mü? Işıklandırmada sıkıntı var. <laughs> Ne yazıyor kanka? Abi videoma yorum yaz. İsmi. Umut kanka bak bir videoya 30 tane yorum atma kanka. Keşfetten düşüyor video. Atma kanka. Arkadaşlar şu yayına bir like atın ya. Vallahi bak kimse like atmıyor ya. 14 like ne abi ya? Vallahi. 14 like ne be abim ya. Vallahi tillahi billahi anlamadım. Arkadaşlar geleceğim. Brawl Stars'a geleceğim. Merak etmeyin. Çok hızlı bir şekilde geleceğim beyler. Harbi çok hızlı geleceğim. Çok iyi geleceğim kanka. İçerikler. Yani canlı yayına bakayım lan. Canlı yayın nerede? Canlı yayın. Canlı. Geldim canlı yayına. Abi Restiple ve Ponix BS'yi kulüpten atacağım. Haberin olsun, beni atsam bile zaten onlar kendisi çıkacak. O ne ya? Tamam abi. Ark spam yapanı banlarım, mod falan dinlemeyin. <laughs> Dinlemem. Canlı yayın. Yayında savaş topu aç. Tamam kanka canlı yayın yapacağım da döner bekliyorum. Döner bekleyene kadar sohbet edelim dedim. Nanala ne kanka? Kanala abone olun. Like atın. Senin kancık kelleni bedeninden ayırmaya geldim Polemon. <laughs> Ne döneri? <laughs> Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tat. Sen tıkın sonra. <laughs> Kanka bak. Biraz ciddi olayım kanka bak, biraz tehlikeli olayım. Harbi biraz tehlikeli. Bak bir şarkı geliyor, bir şarkı geliyor, bir şarkı geliyor. Yani. Uyku vaktiniz yaklaşıyor. Aa telefon bana diyor ki uyku vaktiniz yaklaşıyor. Kanka bir saniye bir şarkı açayım da öyle geleyim ya. Ne şarkısı olabilir, ne şarkısı olabilir. Bakıyorum. Ya bu ne ya? Müziklerde bile reklam koymuşlar kanka. Yani yıkıla yıkıla bu ne ya? Şarkı bakıyorum da şarkı yok. Biraz güzel bir şarkı açalım kanka. Ama işte şarkıyı bulamadım ya. Bir saniye arkadaşlar yayına geleceğim de.
Vallahi kanka bir şey bulamadım ya. Aa bak bu dinlerim kanka. Bu ne lan? Bunu dinlemem kanka. Bu ne şarkısı ya? Bir saniye bir saniye. Kanka bana böyle güzel bir şarkı yazdım. Pardon konuşamadım ya. Bana güzel bir şarkı lazım. Onu açamıyorum da. Neyse bunu açalım ya. Ya da açmayayım ya. Açmayayım gitsin aga. Birazdan zaten çıkacağım yayından. Abi Ronaldo. Abi Ronaldo. Abi Ömer Sedat'a haber verip geliyorum yayını. Haber ver kanka, haber ver gelsin. Yazdım o ne yazmışsın? Abi gece çekelim mi videoyu? Şey sessize. Kanka gece görüntü kötü oluyor benim ya. Abi sen bilmiyor musun? Eskiden bir tane çıkar ses atın ses çıkıyordu ama sen fark etmemiştin. Onun yeni güncellemesi düzeldi. Nasıl düzeldi? Ben anında uyuyorum. Abi bana uyuma saati geliyor, uyumuyorum. <laughs> Hadi bakayım kardeşim. Abi videoma döner saati abi aslında tantuni yer ama fiyatlarla almış gitmiş fiyatı. Yazdım ok abi. Ya, yani bir şey olmaz. Abi yarın kuzenim doğum günü. Göktuğ'un kuzen ismi ne? İsmi ne? Aykut Klose mükemmel şarkı. Aykut Klose mi? Aykut Klose. Aykut Klose. Hadi bakayım kardeşim. Arkadaşlar yayına like atın ya. Vallahi bak bir like atın kardeşim. Abi ben gece aktif oldum. Sabah derken kanka sabah yani öğlen 2 gibi 3 gibi. Bandanara. Ya kanka bak ben öyle bel altı şarkılar dinlemiyorum ya. Vallahi bak biz elhamdülillah çok şükür Müslüman adamlarız. Yayında Kedullah hocam var. Arkadaşlar bak yayında Kedullah hocam var. Yayında Kedullah hocam var. Lütfen Vandanara Mandanara lütfen arkadaşlar. Muhterem cemaat. Lütfen öyle şeyler konuşmayın. Kedullah hocam kızar. Hocam bir şeyler söyler misin Kedullah hocam? Abi yarın maçım var. Egehan kardeşim iyi ki doğdun. Konuşamadım lan. Egehan kardeşim iyi ki doğdun. Seviliyorsun. Adamsın, kralsın. İyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Kendine iyi bak. Saygılı olalım. Vay abi yarın benim doğum günüm değil ama sevgililer günü utanmak doğdum. Sevgililer günü mü? Oğlum yarın sevgililer günü değil ki. Ne sevgilisi kanka? 14 Mart. 14 Şubat mıydı? Mart mıydı? Aga be sevgilimiz yok ya. Aga kurumuş boğazım bilmiyorum kanka valla. Sevgilimiz yok ya. Göktuğ bir gündür mega kumpara.
Göktuğ. Kanka mega kumbaraya kas. Egehan. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, kralsın, seviliyorsun. Adamın dibisin kardeşim. Abi geç Brawl Stars. Yarın maçı var. Emir kanka. Osimhen gibi oyna kanka. Osimhen gibi oyna. Senden 3 gol bekliyorum kanka. Ondan sonra gol sevinciyle bak benim hareketimi yap kanka. Bak benim kendi özel hareketim, tamam mı? Şu kanka. Gözlerini kapat şunu yap kanka, tamam mı? Gol sevinci. Abi çok enerji. Kanka tabii enerjiyiz. Kanka biz genciz ya. Elhamdülillah çok şükür. Enerjinin kralı var kanka bende. Ona kalan hero, bendim zero. Artık hedefler private hero. Tamam abi Osimhen. Osimhen. Emir, Nalişka, <laughs> Gabi, Gabi oyna. Ben takım tutmam. Oo Kedulu hocam takım tutmuyor. Dayı Vanda. Ne Vanda ne? Na. Abi kasıyorum kas kardeşim bak. Kanka be 5-6 zaferimiz kalmış. Onları da kasalım. Mega kumbarımızı alalım. <laughs> Mega kumbarayı kasalım kanka. Abi yarın İstanbul'da sporda oynayacağım. İstanbul Spor'da mı? Kanka İstanbul Spor'u bilmiyorum ama başarılar diliyorum. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Şampiyon olun kanka. Vallahi şampiyon olun. Hocam yemek geldi mi? Benim de hocam burada arkadaşlar. Benim de hocam burada, yemeğimiz gelmiş. Canlı yayında sesli gel. Arkadaşlar benim yemeğim gelmiş. Ben yemeğimi yiyeyim, tamam mı? Ondan sonra kardeşim kardeşim. <laughs> Nanala nabone nolup. Abi kardeşim. Abi <laughs> abi kulübün adını söylesene geleyim abi. Kanka kulübün adı Gutye. Arkadaşlar kulübün adını buraya yazsana. Kanka kulübün adını buraya yaz. Ben birazdan yayın açacağım arkadaşlar. Brawl Stars yayını. 10 dakika sonra Brawl Stars yayınında görüşürüz. Bekliyorum hepinizi oraya. ASMR ne kanka? Abi kapatma. Brawl Stars yayını açayım kanka. Herkes Brawl Stars yayını istiyor. Kimse beni görmek istemiyor. Benim yüzümü gören kaçıyor kanka. Benim yüzümü gören kaçıyor kanka. Ne yaptık size ya? Afiyet bal şeker ver hıyar olsun abi. Ne diyorsun kanka? <laughs> Hıyar ne alaka ya? Gelemem abi. Eyvallah kardeşim. Yani gelmesen de yapacak bir şey yok. Ama keşke gelseydin. Kulüp doluymuş. Kulüp dolu mu? Kanka boşaltacağım. Bekle bak, kulübü boşaltacağım. En az 3-4 kişi gidecek bak. En az 3 veya 4 kişi gidecek. Atacağım. Yar. Kanka hayra mı? Ne hayrası kanka? Kedulu Hoca artık hoca olmaktan çıkıyor. Kedulu Hoca hocalıktan çıkmış, başka bir şeye geçmiş. Hocalık yapmıyor, vaaz vermiyor. Bak arkada bir hocam var, o hocalık yapıyor. Onun hocalığı daha iyi.
Ben çıkartırım söyle. Abi akşam yemekte hıyar yedim. Ne hıyar kanka? Ne hıyar yedin ya? Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Geliyorum hemen, geliyorum hemen. İlacımı içeyim kanka, ilacımı içeyim. İlacımı içeyim beyler. Aç karnına benim bir ilacım vardı. Aç karnına olan ilacımı içeyim. Emir tarafından engellendi. Niye kanka engellendi? Bir saniye arkadaşlar. İlaç var kanka. İlacımı alayım. Abi ben hocayım. Adamsın hocam. Evet arkadaşlar, benim aç karnına olan bir ilacım vardı. Onu aldım, kusura bakmayın. Vallahi kanka sıkıntıyız ya. Vallahi sıkıntılıyız kanka. Çok büyük bir trafik kazası geçirmiştim. Kedula sen çakmasın. <laughs> Abi ben kerşe gidiyorum. Kreşe gidiyorum. Ne kreşi kanka? Kaç yaşındasın sen? Hocam sizi dövmek haram mı? Abi sana gay misin dedi. Ya desin kanka, siz niye her şeyi <laughs> ciddiye almayın kanka. Ciddi engelleyin gitsin kanka. Vallahi uğraşmayın, ben uğraşmıyorum. Peki hesabından da mega kumara kastın mı? Yok kanka kasmadım. Kasmam mı gerekiyor? 4 yaşında mısın? Oha kanka ben şok. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Yemek yemeye gidiyorum. Yemekten sonra Brawl Stars yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kralsınız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bay bay. Kanka. Kanka bak 10 dakika sonra, 10 dakika sonra Brawl Stars'ta görüşürüz, tamam mı? 10 dakika sonra. 10 dakika sonra Brawl Stars yayında görüşürüz. 10 dakika sonra Brawl Stars yayında görüşürüz. 10 dakika sonra. Herkes bildirimi açsın arkadaşlar. Bildirimi açmayanlar var. Yapmayın kanka bak. Yapmayın aga. Vallahi yapmayın. Hadi bakayım kardeşim. Kapatıyorum ben arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum.